Herkese merhabalar. Sarı lacivert ateşimizi yakmaya başlıyoruz. Bahçedeki fenerimizi yakacağız biraz sonra. Yeşil sahaya inmeden önce şubelerimize her zaman olduğu gibi programımızın özünde bakmaya başlayalım. Erkek ve kadın voleybol takımlarımız ligdeki karşılaşmalarını kaybettiler. Ama Cev'de sarı meleklerimiz bizi mutlu etti, kazandı. Sadece bu iki takımımızdaki galibiyetler de olsa minik hatalar bizi çok üzmeye başladı. Şube profesyonellerimiz sanıyorum takım kaptanlarımızla birlikte oturacak. Bu bölümdeki idarecilerimizle birlikte bu konuyu bir göz önüne alacaklardır. Bir mutlu haberi de yönetim kurulumuz bize verdi. CEV Şampiyonlar Ligi 2 sezon boyunca ülkemizde Ataşehir'de olacak. Sarı Meleklere her zamanki gibi güveniyoruz. 2 sezonda üst üste inşallah şampiyonluk bekliyoruz kendilerinden. Basketbol şubemize geçtiğimizde her iki takımımızda, kadın takımımızda, erkek takımımızda ligdeki karşılaşmalarını kazandılar. Kadın takımımız maalesef ilk mağlubiyetini hafta içinde Fransa'da aldı kötü bir oyundan sonra. Erkek takımımız da Euroleague'de Valencia'yı Ataşehir'de devirmeyi başardı. Dün öğleden sonra ise 11-0'lık bir gol şov vardı. Kadın futbol takımımız bizi mutlu etti ve namağlup yürüyüşüne devam ediyor. Bahçedeki fenerimizi şimdi Alanya'ya giderek yakalım. Alanya'da 3-2'lik bir galibiyet aldık. Karşılaşmanın ilk yarısında inanılmaz derecede kötü bir futbol oynadık ve futbol takımımız bizi üzdü. Maçtan önce Sporsun adına yazdığım küçük yazımda beklerin öneminden bahsetmiştim. İlk yarıda beklerimiz zeroya yakın bize fayda sağladı. Ama ikinci yarıda özellikle teknik direktörümüzün aklıyla birlikte bu noktadaki değişimler bizi galibiyete taşıyan en önemli nottu. Alanyaspor maçları genelde biliyorsunuz bizde hem gollü olur hem muhteşem derecede çekişmeli olur. Fenerbahçe Alanya, Alanya Fenerbahçe maçları. Tıpatıp aynısını izledik. Pek çok kez bizi şampiyonluk yarışından uzak tutan Alanyaspor dün de gerçekten sahada çıktı. Alnının teriyle mükemmel derecede mücadele etti. Bizi çok aşırı derecede zorladı ve büyük resimde baktığımızda dersler almamız gereken notlar bize verdiler. Özellikle bek oyuncuları, kanat oyuncularımızı daha rahat hareket etmesini çok sağlam sağladıkları gibi hücuma da çok iyi destekler verdiler ki biz ilk yarıda aslında Fenerbahçe'den bunu bekliyorduk. Fizik olarak çok iyi hazır bir takımımız var. Jose Mourinho'dan sonra çok iyi çalışmış bir takımımız var. Ancak fizik üstünlüğümüzü de ileri uçta Alanyaspor orta sahası güçlü oyunuyla süpürmeyi başardı. İkinci yarıda bir minik değişiklikle adeta maçı aldık. Ondan sonrasında da doğru değişiklikler geldi. Takımımız özüne, pas oyununa döndü ve ilk yarıdaki pas oyunundaki eksilerimiz ikinci yarıda artıya döndü ve üçüncü bölgeye daha rahat çıkmaya başladık. Daha rahat top yapmaya başladık. Özellikle Asensio ikinci yarı ile birlikte takımdaki liderliğini aldı. Talisca da gollerine devam etti. Talisca demişken Talisca'yı sezon başında kendi yazılarımda, kendi sosyal medyalarımda yayınlara başlamadan önce pek çok kez eleştirdim. Bunu beni takip eden herkes bilir. Özür maksadında demeyeyim ama bir teknik direktör değişiminden sonra Bir teknik direktör dokunuşundan sonra bir oyuncunun ne kadar değiştiğini gördük. Ne kadar başarılı olabildiğini gördük. Gerçi sadece Talisca özelinde değil, pek çok futbolcumuz bunu başardı ve ileriye doğru bizi mutlu etmeye başladı. Gelecek hafta Göztepe'ye konuk olacağız. Hafta içi de Aston Villa ile karşılaşacağız. Her iki maçta tempolu geçecek. Çünkü tempolu rakipler. Evet, Aston Villa'nın eksikleri var. Bizim de Levent Mercan eksiğimiz var. Bu arada geçen hafta Sergen'le yayın yaparken yönetim kurulumuzu bayağı övmüştük. Yönetim kurulumuz büyük bir artı koydu ve Jhon Duran'ın cezasını bir maça çekti. Jhon Duran sahada olacak. Yeni transferlerimiz statü gereği sahada olmayacak. Bunun da bilgisini verelim. Çok hareketli bir maç olacak. Çünkü bir Premier Lig takımı ile karşılaşıyoruz. İlk yarıda Alanya'da yaptığımız hataları kesinlikle yapmamalıyız ve mümkün olduğu kadar sabırlı bir futbol oynamalıyız. Çünkü buradan alacağımız bir 3 puan bizi ilk 8'e sokabilir ve playoff oynama durumundan bizi kurtarabilir. Yani bir maç eksik oynamış, biraz daha dinlenmiş olabiliriz. Aksi durumda da tabii ki ilk 24'e bu takım kalacaktır. Playoff'u da çıkarlar, çatır çatır oynarlar ve kazanırlar. Bu konuda yapabilecek bir şeyimiz olmaz bir mağlubiyet olursa ama Göztepe maçı çok çok daha Aston Villa maçından benim için daha önemli. Çünkü üst üste önemli rakiplerimizle oynayacağız ligde. Puan kaybetmemiz olası, zorluk derecesi yüksek takımlarla oynayacağız ki Göztepe takımı şu anda 4. sırada. Biz yayını yaptığımız dakikalarda kendi sahasında Rize'yi konuk ettiği için sıralamada bir değişiklik olur mu olmaz mı onu söyleyemiyorum size. Ama ilk yarıdaki maç uyutarak geçse de 0-0 geçse de Kadıköy'deki maç çok hareketli olacaktır. Göztepe'nin pas oyunları da aynı bizim gibi çok üst düzeyde ve çok verimli. Kanat oyuncularını zaman zaman çok iyi hücuma çıkartıyorlar. İçe katları çok iyi oluyor ve pas oyunundayken ikili dar alan oyunlarını çok doğru yapıyorlar. Ama geçen sezon olduğu gibi Göztepe takımında ara sıra olan bir düşüş var oyun sahasında. Bu özellikle 50 ile 70. dakikalar arasında oluyor. Göztepe takımının bu dakikalarda doğru yakalarsak tabii daha önce golü bulmamız çok daha değerli. Gol veya goller bulabileceğimizi düşünüyorum. Hepinize sevgilerimizi sunuyoruz. Verdiğiniz destekler için Sporsun.com'a ve programımıza çok teşekkür ediyorum. Sevgiyle kalın. Sarı lacivert günleriniz galibiyetlerle 3 puanlarla dolsun.